Bediüzzaman Said Nursi, Risale-i Nur, Sikke-i Tasdik-i Gaybi, Sikke-i Gaybiye hakkında. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi Subhanahu. Bu sikke-i gaybiyeyi mahrem tutardık. Yalnız has kardeşlerime mahsustu. Ben vefat ettikten sonra neşredilsin demiştim. Fakat zabıta geldi, adliye hesabına onu sakladığımız yerden çıkardılar. İki sene ellerinde kaldı. Üç mahkeme tetkikinden sonra iade edildi. Bize muhalif gayet namahremler dahi beraber okudular. Bize çok yabani insanlar gördüler. Bu iki defadır Isparta Adliyesi'nin eline başka risalelerle beraber girmiş, hiçbir itiraz edilmeden geri verilmiş. Madem umumun nazarına istemediğimiz halde gösterilmiş ve madem Risale-i Nur'un ehemmiyetini ispat edip şakirtlerini şevke getiriyor, kuvve-i maneviyelerini ziyadeleştiriyor, elbette Medretü Zehra erkanlarının neşrine karar vermelerine iştirak ederim. Said. Seslendiren Abdullah Can.